Merhabalar, iftarınızın yıldızı olacak bir tatlı tarifiyle geldim. Cevizli kadayıf sarma. Şerbetimizi şerbet soğuk, tatlı sıcak olarak dökeceğimiz için öncelikle şerbet yapmakla başlayalım. Tenceremize 4 su bardağı toz şeker ve 5 su bardağı suyu alalım. Ocağın altını yakmadan önce şeker eriyene dek karıştıralım. Ocağımız ilk başta açık olsun. Şerbet kaynayınca kısığa alalım. Şerbetimiz kaynayınca içine çeyrek limonu suyuyla beraber ilave edelim. Şekerimiz eriyinceye dek karıştıralım. Şerbetimizin 10-12 dakika kaynaması yeterli olacaktır. Bir çay tabağına şerbetten alıp buzluğa koyarak kıvamına bakabilirsiniz. Ne çok sulu ne çok koyu bir kıvamda olması gerekiyor. Şimdi tatlımızı yapmaya geçelim. Ben bir adet hazır yufka kullandım. 1,5 su bardağı kırılmış orta kalınlıkta cevizim var. Bundan 2 yemek kaşığı cevizi üzerine koymak için ayıralım. Ben pişirmeden önce üzerine koydum. Bunun için biraz yandı. Sizler dilerseniz tabaklarınızda servis ederken de üzerine koyabilirsiniz. Cevizi yufkamızın her yerine eşit olacak şekilde serpelim. Ramazan boyunca her gün yeni tarifler paylaşacağım. Kanalıma abone olarak bildirimleri açarsanız videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Cevizimizden sonra 300 gram tel kadayıfı didikleyerek yufkamızın üzerine serpelim. Her yerine gelmesine dikkat edelim. Kadayıfımızın miktarı çok olduğu için yufkamızı rahatlıkla kaplayacaktır. İçi yumuşacık, çok lezzetli bir tatlı oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Yapımı da çok pratik bir tatlı. İftardan sonra sizi mutlu edecek bir tatlı. Evet, kadayıfı her yerine serdikten sonra yufkamızı rulo yapalım. Çok sıkı bir rulo yapmamıza gerek yok. Ancak çok gevşek bir rulo da olmasın.
Benim yufkam tezgaha sığmadığı için ucuna kadayıf koyamamıştım. Şimdi oraya da koyuyorum. Rulo yaptıktan sonra 1-1,5 parmak genişliğinde yufkamızı dilimleyelim. Halka şeklinde olacak. Sizler dilediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Ancak bence bu boyutlar ideal. Bu şekilde olması gerekiyor. Benden istediğiniz tarifleri yorumlara yazabilirsiniz. Sizin en sevdiğiniz tatlı nedir? Bunu merak ediyorum. Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca görüş ve önerilerinizi benimle paylaşmanızı da isterim. Evet, tatlımızı tepsiye alalım. Ben küçük bir baklava tepsisi kullandım. Artan kadayıflarımızı da üzerlerine ekleyelim. Cevizleri sizin tercihinize bırakıyorum. İsterseniz koyun, isterseniz koymayın. Ama içine muhakkak koyun, lezzet verecektir. Cevizden sonra tereyağı ekleyelim. Ben tereyağını küçük küçük küpler halinde doğradım ve üzerine koydum. Bu gördüğünüz miktar fırındayken bana biraz az geldiği için fırından çıkarıp biraz daha tereyağı ekledim. Siz direkt başlangıçta daha fazla tereyağı ekleyebilirsiniz. 2 yemek kaşığı yeterli olacaktır. Tereyağın tadı tatlının içinde çok güzel geliyor. Muhakkak ekleyin. Margarin de kullanabilirsiniz ancak tereyağı daha güzel olacaktır. Bu arada tepsinin dibini de yağlayalım. Yağlı kağıt kullanmayın şerbet dökeceğimiz için. Önceden ısıtılmış fırında 200 derece fırında tatlımızı pişirelim. Arada 180 dereceye de alabilirsiniz. Altının kızarma durumuna göre alt rafa da alabilirsiniz. Şerbetimiz soğuk olacak şekilde tatlımıza döküyoruz. Tatlımız fırından çıkınca 5 dakika dinlenmesi gerekiyor. Şerbet ilk başta fazla görünebilir ama tatlımız şerbetini çok güzel bir şekilde çekiyor. Sizin için bunu videoya çektim. Bu şerbeti ilk dökmüş halim.
Bu da şerbeti çekmiş hali. Birkaç saat geçmişti. Ertesi günü çok daha güzel olacaktır. Bu da tabaktaki hali. Sizler için içini de göstereceğim. Denerseniz bana yorumlarda yazın. Nasıl olduğunu merak ediyorum. İçi de bu şekilde. Çok güzel bir tatlı. Yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.